Motosiklet Delisi adlı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Size bir sürprizimiz var. Ülkemizin içinde bulunduğu koronavirüs olayından dolayı toplu taşıma kullanamayan değerli motosiklet tutkunu dostlarımıza Mondial marka 50 Revival model adlı scooter motosikleti kurulu çalışır halde N11 üzerinden indirimli ve ücretsiz kargo yaptıracağız. Bunun için bir bayi ile anlaştık arkadaşlar. Mondial'in İstanbul Başakşehir bayisi Mondi Motor'la anlaştık. Hem indirim uygulayacağız hem de size bu ürünleri kurulu çalışır halde ücretsiz kargo gönderimini sağlayacağız arkadaşlar. Bu videonun altına N11 linkini koyacağım arkadaşlar. Mondial 50 Revival Scooter Motosiklet. B sınıfı ehliyetle kullanabiliyorsunuz. Trafik sigortasından muaf, motorlu taşıtlar vergisinden muaf. Ben toplu taşıma aracına binmem, benim de bir motosikletim olsun diyen tüm motosiklet tutkunu dostlarımız kanalımıza lütfen abone olun ve bizleri takip eden dostlarımıza indirim yaptıracağız. Ve size dediğim gibi ücretsiz kargo yaşadığınız ile ve ilçeye gönderimini sağlayacağız. Bu videonun altında N11 linki olacak. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone olalım ve kanalımıza destek olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Motosiklet Delisi adlı kanalımızın size bu konuda da bir faydası olmuştur. Hoşçakalın arkadaşlar.